Merhaba sevgili dost. Yeni bir aya başlıyoruz ve zihinsel, ruhsal olarak hazırlık yapmamız gerekiyor bu yeni aya. Çünkü yeni ay yeni bir başlangıç. 7. ay özellikle 6 ayı bitirdiğimiz için son kalan 6 ayı doğru bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Takvim değişiyor. Fakat biz bunu fark etmiyoruz. İç dünyamızda aynı karmaşıklığı taşımaya devam ediyorsak başlangıç yapamayız. Dolayısıyla bu kez farklı bir başlangıç yapmak mümkün benim desteğimle. Efendim, öncelikle bu ayın başında ruhen ve zihnen bir nasıl hizaya, dengeye gelebileceğini anlatmak istiyorum. Bugün birinci günümüz. Bunu dinliyorsanız evde, kendi yaşam alanlarınızda hani bu içinizden gelen bu heyecana adapte olarak onu büyütmeniz için çalışacağız. Öncelikle bu değişim için. Birincisi, nereye gitmek istiyorsun? Yani bir niyet belirlemen lazım. Bugün ayın ilk günü, bir şeyleri yürütmek için güçlü bir enerji. Ama başlangıç için önce yönünü belirle lütfen. Kendine bir sor. Bu ay benden ne istiyor? Ben bu ay kim olmak istiyorum? Hangi takvimlere uyabilirim? Neleri gerçekleştirebilirim? Bir defter açmanı tavsiye ederim. Bu bir defter tutabilirsin ve şu cümleyi yaz lütfen defterin başına. Bu ay benim için şu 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 önemli. İkincisi enerji temizliğidir. Alanı arındırman gerekiyor ki alanı temizle ki yeni bir enerji gelsin. Hem de bu fiziksel olduğu kadar da enerjitik de olacak. Önce evi temizlemen gerekiyor. Odanı lütfen havalandır. Kullanmadığın eşyaları bağışlayabilirsin. Onları lütfen kurtul. Enerjik olarak da temizlik yap. Adaçayı, tütsü veya palo santo yak. Banyoda tuzlu su ile yıkanabilirsin. Denize sürekli girebilirsiniz. Ve geçmiş ayın değerlendirmesini geçmişi bırakmadan yeni bir adım atamayacağımız için yapmanız gerekiyor. Öncelikle geçen aya dön. Neler oldu? Defterine şunları yaz ve samimi olarak cevapla. Çünkü seni senden başka kimse destek vermeyecektir. Bu ay seni en çok zorlayan duygu neydi? Bu ay seni en çok ne büyüttü? Hangi insan sana aynalık yaptı? Neyi fark ettin ve neyi bırakmak istiyorsun? Şimdi bütün bunları yazdıktan sonra bu bir farkındalık zamanıydı. Kendi ritüelini yapmanı istiyorum. Çünkü herkesin özü kendinedir.
Dolayısıyla ne yapacaksın? Mum yakabilirsin, suya niyetini okuyabilirsin, doğada vakit geçebilirsin, tarot kartı çekebilirsin. Evet, bugün ilk günümüz. Bunları gerçekleştir ve bana da yorumlarda bildir lütfen. Görüşürüz.